Hepinizin hayatı tehlikede. Dikkat edin, hepinizin hayatı tehlikede. Bu ekonomik kriz değil, bu ekonomik kriz değil. Bütün dünyanın maddi manevi çöküşü. En son yer Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Son yere sakın el vurmayın dedim. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun, aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak eftiklenin. Ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var dedim. Son yere el vurursanız bütün dünya maddi manevi çöker. Bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milletinin. Hayat tamamen bitmek bitmeye başlayınca önce Cenab-ı Allah Recep Tayyip Erdoğan'ın, sonra şeyhlerinin, sonra hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak. Bu ülke kendisine ve dünyaya bu talimatı verip bu ülke kendisiyle birlikte bütün insanlığı yok etmek istediği için. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok. O kadar da kefenimiz yok. iki bin on dokuzda batıdan doğuya gittim. Sen bizim işimize nasıl karıştın dediler. Askeri noktalara saldıracaklardı. İzin vermedim diye Alanya'daki yerimi dağıttılar. Senaryo üstüne senaryo çevirdiler. Nefes dahi aldırmadılar. Yapmayın denilen her şey yapılıyor. Ve ne yazık ki şu an hayat bitmeye başlıyor. Bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler çekilecek. Doğuda IŞİD, El-Kaide, Hizbullah ve diğer örgütler halkı askeriyenin üzerine kışkırtacaklar katliam için. Yani iki bin on dokuzda yapamadıkları katliamı yapacaklar. Bu aydan sonra çok pis hastalıklar doğuda yayılmaya başlayacak. Öldürücü. Nedeni Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince yeryüzünde bütün dostlar, düşmanlar dost olur. Rahmet kesilince de bütün dostlar düşman olur ve hepinizi birbirinize kırdırıp yok edecekler. Bugün açıktan bunlara saldırıyorsunuz. Senaryo üstüne senaryo yazıyorsunuz. otuz dört yıl oldu. Yazdığınız senaryolara kendiniz inanan aptallardan oldunuz. Sonunda Cenab-ı Allah hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak şeriatın kılıçlarıyla. Düşünün. En son Alanya'da Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevki sefamız bitmesin, sapıklığımız bitmesin diyerekten Allah rızası için yapılan mescidi kirletince Cenab-ı Allah dayanmayıp mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı şeriatın kılıçlarıyla. Yedi tırtırlı. O mermi hızında yolumuzu kesen o. Anlamı bazı insanların varlığı bütün insanlığın yok oluşu, yokluğu da bütün insanlığın ebediyen var oluşu. Allah cümlemizin yardımcısı olsun diyorum ama bu ülke tarihten silinebilir. Nasıl bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Ayağınızı denk alın.
Sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bu savaşı bitirin. Bu savaş gerçek inançlı vatanseverlerin katliamıydı bu ülkede. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla inançlı vatanseverlerin avına çıktılar bu ülkede yamyam gibi. Ve ne yazık ki bu savaşı bitirmek istemediniz. Cenab-ı Allah çok ağır ve acı bitirecek. Bakın bu. Şu an doğudakilerin bütün hayatı tehlikede. Bu aydan sonra bütün hastaneler dolmaya başlayacak. Öldürücü bir mikrop. Nedeni bu. Hayatı bitirmeyin dedi Cenab-ı Allah. Bunu bilenler şu an insanlığın niçin yok olduğunu biliyorlar. Düşünün. Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. İnançlı vatanseverlerin katliamını durdurun diye uyardı. Devletin bütün birimlerinde var. Bu hakikati kim gizliyorsa gerçek din düşmanı, vatan haini.